Selamünaleyküm arkadaşlar. Şanzımanı söktüm. Şanzımandaki sorunlar biri bu, biri bu, biri de buydu arkadaşlar. Bunları da yenileyim dedim. O yüzden sorun olmamasına rağmen bunları da söktüm. Bu ana teker milinin rulmanı. Bir adet. 2 adet 6200 serisi rulmanlar. 2 adet de 6200 03 serisi rulmanlar. Bir tane de keçemiz var. 25 çarpı 36 çarpı 6. Belki lazım olur arkadaşlar. Bunu da şey yapın. Bir tane de 6004 serisi rulman. Bunların hepsini değişeceğiz arkadaşlar. Siparişine geçip geldikten sonra yerine montajını yapacağız. Tekrar görüşmek üzere.